Kenzül Arş duası Kur'an'da geçiyor mu? Kenzül Arş duası her ne kadar Kur'an'da geçmese de sahih dualardan biridir. İmam Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından düzenlendiği rivayet edilen Mecmuatü'l-Ahzab kitabında geçmektedir. Ayrıca Bediüzzaman Hazretlerinin yirmi dokuzuncu mektubunda da bu duayı görebilirsiniz. Kenzül Arş, her türlü hacet, dilek, hastalık ve şer gibi durumlarda okunması tavsiye edilen bir duadır. Hazreti Allah'ın Celle Celaluhu, Hak, Mübin, Adl, Hakem, Metin gibi mübarek isimleri kullanılarak peygamberler ve melekler şahit gösterilerek dua edilir. Kenzül Arş duasının fazileti ve hikmeti çok büyüktür. Allah katında makbul görülen ve geri çevrilmeyen güçlü bir duadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından duanın gücü ve hikmeti sıklıkla dile getirilmiştir. Her Müslümanın ömründe en az bir kere bu duayı okuması tavsiye edilmiştir. Hazreti Allah'ın Celle Celaluhu türlü imtihanlarla kullarını sınadığı bu dünyada kulların çaresiz kaldıklarında ona yönelip sığınarak dua etmesi alimler ve Allah dostları tarafından tavsiye edilmiştir. Kenzül Arş duası özellikle kendini çaresiz, yalnız ve nasipsiz hissedenlerin okuması önerilir. Kendini çaresiz ve üzgün hisseden bir kişi abdest alıp içtenlikle bu duayı okuyarak Allah'a dua ederse yakın zamanda derdine çare bulacağı rivayet edilmektedir. Kenzül Arş duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Melik, Kral, Hak, Mübin, Allah'tan başka ilah yoktur. Hakem, Adıl ve Metin, Allah'tan başka ilah yoktur. Bizim ve eski atalarımızın Rabbidir. Senden başka ilah yoktur. Sen noksanlıklardan münezzehsin. Ben zalimlerden oldum. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'nadır. Diriltir ve öldürür. O diridir ve ebediyen ölmez. Hayır O'nun elindedir. Dönüş O'nadır. Ve O her şeye gücü yetendir. Ve O'nunla yardım isteriz. İyilik yapmaya, kötülükten kaçınmaya güç ve kuvvet ancak yüce ve her şeyi bilen Allah'tandır. Nimetlere şükür olarak ondan başka ilah yoktur. Rabliğini ikrar ederek ondan başka ilah yoktur. Yüceliğini tenzih ederek Allah noksanlıklardan münezzehtir. Ey Allah'ım, ey Rabbim! Cebrail'in aleyhisselam kanadında yazılı ismin hürmetine, Mikail'in aleyhisselam kanadı üzerinde yazılı ismin hürmetine, İsrafil'in aleyhisselam alnında yazılı ismin hürmetine, Azrail'in aleyhisselam avucunda yazılı ismin hürmetine ve senin Münker ve Nekir'e verdiğin isimlerin hürmetine, kullarının sendeki sırları hürmetine, İslam'ı tamamladığın ismin hürmetine, Adem'in aleyhisselam senden öğrenip cennetten indirildiği zaman hangi isminle sana seslendiyse o ismin hürmetine, Şiit'in aleyhisselam sana seslendiği ismin hürmetine, arşı taşıyan melekleri güçlendirdiğin ismin hürmetine, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Furkan'da yazılı ismin hürmetine, kullarına rahmetini sonsuza kadar ulaştırdığın ismin hürmetine, İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığında hangi isminle sana seslendi de ateş serin ve selamet olduysa o ismin hürmetine, İsmail aleyhisselam kurban edilirken hangi isminle seslendi de onu kurtardıysan o ismin hürmetine, İshak aleyhisselam sana hangi isminle yalvardı da sen onun ihtiyacını giderdiysen o ismin hürmetine, Hud aleyhisselam sana hangi isminle seslendiyse o ismin hürmetine, Yakup aleyhisselam sana hangi isminle dua etti de sen onun gözlerini ve evlatlarını ona geri verdiysen o ismin hürmetine, Davud aleyhisselam sana hangi isminle seslendi de sen onu yeryüzüne halife yaptıysan ve demiri elinde yumuşattıysan o ismin hürmetine, Süleyman aleyhisselam sana hangi isminle dua etti de sen onu yeryüzünün hükümdarı yaptıysan o ismin hürmetine, Eyüp aleyhisselam sana hangi isminle seslendi de sen onu sıkıntılarından kurtardıysan o ismin hürmetine, Meryem oğlu İsa aleyhisselam sana hangi isminle seslendi de sen onunla ölüyü dirilttiysen o ismin hürmetine, Musa aleyhisselam sana hangi isminle seslendi de sen ona Tur'da hitap ettiysen o ismin hürmetine, Firavun'un hanımı Asiye aleyhisselam sana hangi isminle seslendi de sen onu cennette rızıklandırdıysan o ismin hürmetine, İsrailoğulları sana hangi isminle seslendiler de sen onlar için denizi yardıysan o ismin hürmetine, Hızır aleyhisselam sana hangi isminle seslendi de sen onu suda yürüttüysen o ismin hürmetine, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mağarada sana hangi isminle seslendiyse sen onu hangi isminle kurtardıysan o ismin hürmetine. Allah'ım kalplerimizi hidayetinle güçlendir, nefislerimizi kötülüklerden arındır. Üzerimize sabır, gönüllerimize huzur indir. Bize hakkı hak bilip ona uymayı, batılı batıl bilip ondan uzak durmayı nasip eyle. Rahmet kapılarını üzerimize aç, hayır yollarını bize kolaylaştır. Senin merhametine sığındık, bizi sensiz bırakma ya Rabbi. Bize Allah yeter, O ne güzel vekildir. İyilik yapmaya da, kötülükten kaçınmaya da güç kuvvet ancak yüce ve büyük Allah'tandır.
Allah, Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, aline ve ashabına salat ve selam eylesin. Şerlerin defi, hayırların fethi, hastalıklarımızın şifası, dertlerimizin devası, borçlarımızın kolaylığı, dualarımızın kabulü, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati ve özellikle Rabbimin rızası için El Fatiha, salavat, amin.